Gençlere yönelik bir program çıkarmış olması benim ilgimi çekmişti. Sadece bir iş devralma ya da işi bitirmek gibi değil de bize bir şeyler katmaya çalıştığı başvurudan bile belliydi.
Başvuru site üzerinden yaptım. Ee, önce bir online görüşme yaptık. Online görüşme olumlu geçerse genel yetenek testine alacaklarını söylediler. Genel yetenek testi yapıldı. Daha sonra da yüz yüze görüşmeye çağrıldı. Süreçler güzel geçti. En iyi tarafı da gerçekten çalışanların çok hızlı bir şekilde dönmesi.
Daha öncesinde farklı staj programlarının mülakatlarına da girdim ve ilk defa bir sürecin bu kadar profesyonel ve e, aynı zamanda öğrenci destekli olduğunu gördüm doğrusu.
Ben LinkedIn'de iş ararken gördüm. Benim için güzel bir program olacağını düşündüm.
Bugün gerçekten çok özenilmişti. Ee, çalışanlar bizimle çok iyi ilgilendiler.
Genel olarak şirketlerin unuttuğu şey buraya bizim de bir değer olarak geleceğimiz gerçeğinin unutuluyor olması. Bunun farkında olmanız beni gerçekten mutlu ediyor diyebilirim.
Ekiple tanıştık. Bize odaklı bir ortam vardı, bu güzeldi.
Açıkçası böyle göz önündeydik. Bu programın ilk YourZ'lar olarak önemli bir konumda hissettirdi bizi.